Merhabalar herkese. Bugün bizim ilk videomuzu çekiyoruz. İlk bir başlangıç yapmak istedik. Hava çok sıcak.
Hani bana şey lazım evet.
Almanya'dayız ve e, terasımızda gözleme yapıyoruz. Kıymalı yapıyoruz. Ispanaklı ve peynirli, patatesli ve normal peynirli yapıyoruz.
Şokolatalı şeyler.
Bu şekilde.
Lore lore bisa zore ay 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 le lore ay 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 le lore.
Ve ki bizim evde bir tane deli de var. O da müzik söylüyor.
Böyle bu şekilde koyacağım işte videoya.
Lore lore bisa zore ay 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 le lore ay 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 le lore ay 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 le lore.
Hadi inşallah.
Biz Kürdüz, Mardinliyiz.
Ay Mardin ya.
Video çekiyorum. Tamam. Şu an benim yeğenim altı yaşında videomuzu çekiyor. Gö- göstereyim. Böyle bu şekilde. Tamam yeğenim, basabilirsin.
Bisa zore ay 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 ay
Bu da benim kardeşim. on sekiz yaşında. Hoca arıyor.
ay ay ay.
Hiç komik değil. Daha yeni öğreniyor bu işleri. Lütfen biraz daha saygılı olun yorumlarda.
Alya. Ali afiyet olsun.
Wow. Maşallah. Öyle işte.
Avokado.
Beğendiyseniz ein Daumen hoch. Und ähm,
Bak ben.
Yorum yapmayı unutmayın lütfen.
aynen çok merak
Ali gel.
İnsaflı yorumlar.
çok çok merak ediyoruz düşüncelerinizi.
Alya.
İnsaflı yorumlar bekliyoruz.
Ali sen gel öpeyim.
Yani böyle bu şekilde biz her gün böyleyiz.
Öpeyim.
Her gün burada yemek yapıyoruz.
Öpeyim Ali öpeyim.
Ve diğer bahçede.
Aynen.
Gel de öpeyim.
Ve yaz
Ve yazlarımız çok eğlenceli geçiyor.
gerçekten öyle.
Vermiyorum.
Böyle yani. Ama size artık çekeceğiz.
Aa,
Görürsünüz neler yaptığımızı gün içerisinde.
Ali öpeyim.
aynen öyle. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.
Kızım onu kalsana.
Ee, artık profesyonel bir şekilde inşallah Allah nasip ederse video çekeceğiz. Tschüss.
Da kommt schön nach Hause.
Gerçekten. Öyle insanlara bakarız.